Arkadaşlar, cümlenin ögelerindeyim. Cümlenin ögeleriyle ilgili ufak ufak ayrıntılarda bulunacağım. Lütfen iyi dinleyin. Şimdi temel ögelerimiz nelerdi? Temel ögelerimiz yüklem ve özneydi. Peki bizim cümlenin ögelerinde en çok dikkat etmemiz gereken şey neydi? İsim tamlamaları, sıfat tamlamaları, deyimler, birleşik fiiller, ikilemeler, söz grupları, söz öbekleri, bunlar asla parçalanmaz. Tamam mı? Unutmayın sakın. Yüklem. Yüklemi buldum. Yüklem benim temel ögem. Yüklemi bulduktan hemen sonra özneyi buluyoruz. Özneyi bulmak için yükleme an kim, an ne sorusunu soruyoruz. Unutma. An kim, an ne. Yanıt aldığınız yer özne. Bazen de orası gizli özne olur. Şimdi iyi dinle. Yaptığın hatayı söylüyorum. Sevgili arkadaşım, gizli özne nelerdir? Gizli özne ben, sen, o, biz, siz, onlar. Yani, yani benim, senin, onun, bizim, sizin, onların böyle bir gizli özne yok. Benim, senin, onun böyle bir şey yok. Gizli özne ben, sen, o, biz, siz, onlardır. Hatta cümlenin ögelerinde, cümlenin ögelerinde neyin ya da kimin böyle bir soru da yok. Sen hiçbir zaman bir cümleye neyin ya da kimin sorusunu sorup bir öge bulamazsın. Işığı açacağım, bekleyin. Daha iyi olacak sanırım. Değil mi? Daha iyi. Arkadaşlar, neyin kimin sorusu diye bir ögemiz yok. Tamam mı? Böyle bir soru yok cümlenin ögelerinde. Yapılan en büyük hatalardan birisi de bu. Muhtemelen orada öğrenci ne yapıyor? Tamlamayı gözünden kaçırıyor. Tamlamayı parçalıyor. Yoksa başka türlü bu soru sorulmaz arkadaşım. Sen tamlamayı asla parçalamayacaksın. Öncelikle temel ögeler bulunur. Temel ögeler nelerdir? Yüklem ve öznedir. Unutmayın. Evet. Gizli özne ne olabilirmiş? Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Bunlar da gizli özne oluyor. Sonrakiler. Sonraki ögeler Yardımcı ögedir. Yardımcı öge. Belirtili nesne, belirtisiz nesne, dolaylı tümleç, zarf tümleci, edat tümleci. Bunlar arkadaşlar yardımcı ögelerdir. Bunlarda herhangi bir sıra yok. Ne istiyorsan, nereyi bulacaksan hiç fark etmez. Sıra temel ögelerde. Önce yüklem, sonra özne. Yardımcılarda sıra yok. Şimdi yardımcı ögelerde her defasında söyleyeceğim. Önce yüklem, sonra özne. Tamam. Arkadaşlar bu sefer neyi, kimi sorusunu sorduk. Soruların sonuna i takısı getirdik. Yanıt aldığımız kelimenin sonunda da i takısı var. Ama oradaki i, bir önceki videoda da söyledim, iyelik eki olmayacak. Oradaki i belirtme hal eki olacak. Belirtme durum eki olan i olacak. Neyi kimi sorusunu sordun. Yanıt aldığın kelimenin sonunda da hal eki olan i var. O zaman burası belirtme eki ise burası hangi öge olacak? Belirtili nesne olacak. Belirtme ekini alan sözcük belirtili nesne oluyor. Belirtme eki nasıl bulunur? Neyi, kimi sorularıyla bulunur. Tamam mı? Peki belirtme ekini çıkartalım. Yani i'yi çıkartalım. Yüklemi bulduk. Özneyi bulduk. Ne ya da kim? Buradaki i'leri çıkarttık. Belirtme ekini çıkarttık. Yanıt aldığımız kelimenin sonunda da belirtme eki yok. Belirtme eki yok. O zaman belirtisiz nesne. Bunun adı da belirtisiz nesne olur. Belirtili nesne, belirtisiz nesne. Peki şuraya sıkıştıracağım. Yüklemi buldum, özneyi buldum. Bu sefer soruların sonuna E D'den getiriyorum. N, Y, N, D, Neyden, kime, kimde, kimden, nereye, nerede, nereden. Soruların sonuna E, D, den takısı getiriyorum. Bunlardan birini. Yanıt aldığım kelimenin sonunda da E, D, den takısı olacak. Bu ögenin adı da oradaki D'lerden aklına gelsin. Senin için ipucu olsun. Hangi öge? Dolaylı tümleç.
Dolaylı tümlecin diğer adı neydi? Yer tamlayıcısı. Tamam mı? Aşağıdaki cümlenin hangisinde yer tamlayıcısı kullanılmıştır dediğinde dolaylı tümleç. Peki. Neye, neyde, neyden, kime, kimde, kimden, nereye, nerede, nereden? Hepsini tek tek yazmadım, söyledim. Peki. Yüklemi buldum, özneyi buldum. Bu sefer ne yapacağım? Nasıl, niçin, ne zaman, ne kadar? Nasıl, niçin, ne zaman, ne kadar? Bu soruları sordum. Yanıt aldığım yer zarf tümleci oldu. Nasıl, niçin, ne zaman, ne kadar? Tamam? Nasıl, niçin, ne zaman, ne kadar? Bu da zarf tümleci. Ne kaldı? Bir tane. O da edat tümleci. Edat tümleci arkadaşlar ne ile, kim ile, ne için, kim için. Bakın yüklemi buldum, özneyi buldum. Bu sefer ne ile, bakın ne ile ya da kim ile ya da ne için. Senin geleceğin için endişeleniyorum. Ne için? Geleceğin için. İşte ona ne diyeceksin? Edat tümleci diyeceksin. Ne için? Kim için? Hangi öge olacak? Edat tümleci olacak. Peki hocam, şıklarda edat tümleci yazmıyorsa ne yapacağız? Bazen yazmıyorlar arkadaşlar. Edat tümlecini bazen zarf tümleci olarak alıyorlar. Edat tümleci yoksa hangisini işaretle? Zarf olanı işaretle, tamam mı? Şimdi sevgili arkadaşlar kısa bir video. Burayı temizliyorum. Burayı temizliyorum. Sana ne anlatacağım? Hemen yer yön zarfını zarf tümleci yapacağım. Bir de dolaylı tümleç yapacağım. Hemen geliyorum, takipte kal.